Heidi.
Hadi yürü Saksan, artık eve dönmeliyiz.
Haydi. Heidi.
Hı? Neyin var Saksan? Gel hadi, çok az kaldı. Fazla hızlı gitmeyeceğiz. Ama sen de kalkmalı ve bizimle gelmelisin.
Hadi ama keçi çobanı.
Hah, William, bekle.
Hey, ne yapıyorsun sen?
Buna ihtiyacım var.
Yapma. Bu, bu, bu çok tehlikeli.
Merak etme.
Hı hı. Oh, başardın.
Hadi gidelim.
Hadi Saksan, fırtına başlamadan önce aşağı inmeliyiz. Yavrunu burada doğurmayacaksın, öyle değil mi?
Hı? Nihayet. Amma da geciktiniz.
Ha?
Fırtına başladı sayılır.
Köprüde durup ip almamız gerekti. Peter'in ne yaptığını bir görmeliydin. Öyle cesur davrandı ki.
Hadi çıkaralım seni şuradan. Fırtına hızla yaklaşıyor. Bize bir dakika ver. Hazır olunca sesleniriz.
Ee, umarım Peter de bize katılır. Sen ne dersin Karl?
William, senin de benimle tutman gerekecek. Tamam mı William?
Evet Peter.
Tamam. Biz hazırız. Şimdi tırmanabilirsin.
Peter.
Iı, ıı, ı,
Ha. Haydi.
ı, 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 ı.
Hı?
Oldu. Karl iyi misin?
Sağ ol Peter. Hayatımı kurtardın.
Peter.
Herkes aynı şeyi yapardı. Şimdi Heidi beni çağırıyor. Hemen gitmeliyim.
Heidi. Peter.
Peter, bir daha sana asla sataşmayacağım.
And Friends.
Hı?
Dost muyuz?
Hı, dostuz. Hemen evinize dönün.
O zaman sonra görüşürüz.
Sanırım. Haydi.
Heidi.
Peter?
Haydi.
Heidi and Peter.
Peter!
Ne oldu?
Kıpırdamak istemiyor. Sanırım yavrulamak üzere.
Tamam, ona bir bakayım.
Hala biraz zaman var. Ama bu yavru yakında dünyaya gelir.
Kar nasıldı?
Sanırım artık dostuz.
Hı?
Neyse gitmeliyiz. Bu berbat fırtınada yavrulasın istemiyorum.
Onu büyük babamın ahırına götürelim. Onun da yardımı olabilir.
Ah!
They are going.
Hmm. Umarım çocuklar eve vaktinde döner.
Rain, rain. They are coming.
Hadi gelin çocuklar. İçeri girme vakti. Büyük baba. Saksan yavrulamak üzere büyük baba. Büyük baba. Hmm. Hı? Durumu iyi mi?
Doğum başladı. Az sonra yavrulayacaktır. Buraya gel. Başını okşa. Onu sakinleştir. Ben yardım edeceğim. Bir şey yok. Artık uzun sürmeyecek.
Sakin ol. Yakında bir yavrun olacak. Her şey yoluna girecek.
Rain, rain, rain.
<laughs> Yavrusu bir dişiymiş.
Bir dişi yavrun oldu Saksan. Bu harika bir şey. Aa, hayır Saksan, onu itmemelisin. Daha küçücük bir bebek o.
<laughs> Onu itmiyor ki. Yavrunun ayağa kalkması için bunu yapmak zorunda.
Yani yavru yürüyecek mi? Hemen şimdi mi?
Evet, yapmaları gereken şey budur. Bu onun sağlıklı olduğunu gösterecek. Bak.
Aa! <laughs> Aa! Hı.
Bugün çok iyi iş çıkardın Heidi.
Heidi and Peter. See you.
Bu yüzden yavrunun adını sen koymalısın.
Bye.